Az önce burada büyük bir patlama oldu. Buraya bir yere bir bomba düştü. bin dokuz yüz on beş yılının Mart ayındayız. Çanakkale Boğazı'ndaki düşman gemileri Türkiye topraklarını, kıyıda yerleşmiş Türk askerlerini top ateşine tutuyor. İşte o top mermilerinden biri de bu yakınlara düştü. on iki askerimiz şehit, yirmi dört askerimiz de yaralı. Tam şurada patlamayla toprak altında iki yakın arkadaş. Önde duran Niğdeli Ali, arkada ise Koca Seyit. Şimdi onları izleyelim.
Çok şükür yaralı değilim. Vay kardeşlerim vay. Ne oldu sizlere? Seyit! Seyit!
Aa, Veli.
Seyit!
Ali.
Seyit!
Ali yardım et. Aa.
Yaralı mısın kardeş?
Aa.
Yaşıyorsun çok şükür. Dayan bana. Yerin acıyor mu?
Yok kardeş. Acımıyor, acımıyor da öldüm sandım. Ölmedim değil mi?
Yok ölmedin kardeş.
Aa.
Toprağa gömülüp kalmışsın. Ben de öyle. Cephanelikler tümden yok olmuş kardeş.
Ne yapacağız Ali? Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum kardeş. Düşman da geliyor kardeş.
Kardeşlerim. Arkadaşlarım. Hepsi şehit oldular Ali. Ali ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeş.
Ali. Ulan. Ali bak hele bak Ali. Topumuz burada duruyor. Sapasağlam duruyor Ali. Hiçbir şey olmamış. Bununla ateş edebiliriz Ali.
Yok. Yok edemeyiz kardeş. Baksana topun vinci kırılmış.
Yapabiliriz kardeş. Başarabiliriz Allah'ın izniyle. Bak hele mermisi de orada duruyor Ali gel. Gel Ali. Bunu sırtıma alabilirsem gerisi kolay Ali. Bunu sırtımıza alabilirsek gerisi kolay. Şu mermiyi düzle. Baksana duruyor kundaklı bebek gibi yirmi sekizlik böyle yirmi sekizlik yavrum. Baksana kundaklı bebek gibi duruyor yirmi sekizlik mermi yaşasın.
İyi de kardeş bu yirmi sekizlik mi? Bundaktaki çocuk değil. Dört adam ağırlığında iki yüz elli kilo. Olacak iş değil.
Başaracağız kardeş Allah'ın izniyle başaracağız. Sen şunu şöyle çevir sırtıma aldıktan sonra gerisi kolay kardeşim. Ha gayret kardeşim. Başaracağız.
Kalkabilecek misin kardeş?
Kaldıracağız kardeş. Hadi koca Seyit hadi. Ya Allah.
Ha gayret.
Kardeşim başaracağız. Ya Allah.
Ah, yaşa koca Seyit.
Yardım et. Ay kardeş başaracağız.
Kaldı dört basamak.
Allahu Ekber.
Yaşa. Üç.
Allahu Ekber.
İki.
Yardım et kardeşim.
Bir. Helal olsun koca Seyit.
Yardım et kardeşim.
Yaman delikanlıymışsın.
Çok şükür Allah'ıma. Başaracağız kardeşim. Önce bir nişan alalım. Nişan alalım ki düşman kuvvetlerini batıracağız. Kardeş ateşleyeceğiz.
İnşallah kardeş.
Sayıyorum kardeş. Üç,
İki.
iki, bir, ateş!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber.
Tam isabet. Kardeşim!
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!